Merhabalar, yeni bir dersimizle beraberiz. Bugün yirmi dördüncü dersimiz. Vámonos deyip başlıyoruz. Evet, şimdi bir şey satın alacaksınız. Ee, yanınızda değil, işaret ediyorsunuz. Büyük olan ya da küçük olan derken oradaki olan kelimesini hangisi sağlıyor ona bakalım. El, yani bizdeki tanımlık. Bu bahsettiğimiz kelime, nesne ya da kişi de olabilir aslında bu. Eğer dişil bir e, kelime ise o zaman la şeklinde. Mesela bir şey isteyeceksiniz. El pequeño, yani küçük olan ya da la pequeña, küçük olan. Evet, küçük olan araba diyelim. El carro pequeño. El carro pequeño. Büyük olan araba diyelim. El carro grande. El carro grande. Büyük olan ev, bunu söyleyelim. La casa grande. La casa grande. Büyük olan ev. Küçük olan ev diyelim. La casa pequeña. La casa pequeña. Neden pequeño değil de pequeña oldu? Çünkü dişil bir kelime. Zaten baştaki tanımlıktan da belirtildiği için ne olacak? Pequeño değil, pequeña şeklinde söyleyeceğiz. La casa pequeña. Büyük arabayı görebilir miyim? Soru soralım. Puedo ver el carro grande? Puedo ver el carro grande? Küçük olanı istiyorum. Quiero el pequeño.
Quiero el pequeño. Quiero el pequeño. Büyük olanı istiyorum deseydim o zaman nasıl olacaktı bu cümle? Quiero el grande. Quiero el grande şeklinde olacaktı. Peki bir de şundan bahsedelim. Eğer bahsettiğimiz şey, istediğimiz şey dişil bir kelime ise ne olacaktı? Quiero la pequeña şeklinde olacaktı. Büyük olana ihtiyacım var. Bunu söyleyelim. Necesito el grande. Necesito el grande. Arkadaşlar, grande kelimesi hem eril hem dişil kelimelerde bu şekilde kullanılacak. Sonu değişmiyor. Dolayısıyla istediğimiz şey eğer e, dişil bir kelime ise o zaman nasıl söyleyeceğiz? Necesito la grande şeklinde söyleyeceğiz. Büyük olanı mı yoksa küçük olanı mı görmek istersin? ¿Quieres ver el grande o pequeño? ¿Quieres ver el grande o pequeño?